Sürpriz yumurtasına o puding. Puding çıktı kutudan.
Küçüktü.
Kapatalım. Bitti mi?
Bitti.
Kaşığı da koy. Kaşığını da tak. Şimdi onu bana ver. O bitti.
O bitti.
Tamam.
Buna basayım.
Ona başla bakalım. Vur önce kafasına. Sende ne vardı?
Sen ne var? Olmadı. Senin ne var? Aç bakayım.
Tamam. Aç bakayım.
Aa, ceviz.
Evet, ceviz varmış.
Wow. Hmm. Kaşık mı?
Kaşıkla yenmez ceviz. Kaşığı koyalım.
Hmm.
Hayır. O bitsin, ondan sonra onları açacağız. Bakma içine.